Bütün Türkiye'ye, Tepören Köyü'ne hayırlı bayramlar.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim.
Tüm Türkiye halkının bayramı kutlu olsun. Nice bayramlara.
Türk, Türkiye'nin bayramı kutlu olsun. Tepören Köyü'nün bayramı kutlu olsun.
Bütün Türkiye'ye hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar. Ramazan bayramınız mübarek olsun hepinizin.
Türk İslam aleminin Ramaz mübarek Ramazan bayramını kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim. Tepeören Köyü'nden saygılar, selamlar.
İslam aleminin Tepeören Köyü'nün Ramazan bayramı mübarek olsun.
İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını kutlar, hayırlara vesile olmasını dilerim.
Tüm Türkiye'ye iyi bayramlar.
Tüm Tepeören Köyü'ne, tüm dostlara selamlar, herkese iyi bayramlar.
Selamun aleyküm. Bayramınız mübarek olsun. Cümleten hayırlı bayramlar.
Almanya'dan tüm Müslüman alemin Ramazan bayramı mübarek olsun. Nice mutlu, sağlıklı, huzurlu Ramazanlara erdirsin. Hayırlı bayramlar.
Ailemizle, sevdiklerimizle, dostlarımızla geçirebileceğimiz daha nice bayramlar dilerim. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Hayırlı bayramlar.
Esselamu Aleyküm. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Ee, bütün İslam aleminin, tanıdık tanımadık tüm Müslümanların, güzel insanların, dünya üzerindeki bütün güzel insanların bayramı mübarek olsun. Nice bayramları inşallah. Esselamu Aleyküm.
Tüm Müslüman aleminin, Türkiye'nin ve bilhassa Tepeören Köyü'nün Ramazan bayramı mübarek olsun. Sevgilerle.
Herkese selam olsun. Ramazan bayramınız hayırlara vesile olur inşallah.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Herkese sevgiler, saygılar.
Belki de sevdiklerinizden uzaktaki ilk bayramınız. Ama daha güzel, daha mutlu bayramlar için buna ihtiyacımız var. Tüm Müslüman alemin Ramazan bayramı mübarek olsun. Sevgiler.
Bütün Müslüman aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Herkese hayırlı bayramlar.
Müslüman alemin Ramazan bayramını kutlar, daha nice bayramlara sağlıklı bir şekilde erişmelerinin nasip etsin Cenab-ı Allah'ım. Sağlıklı kalın.
Sevdiklerinizle beraber geçireceğiniz güzel bir bayram dilerim. Hayırlı bayramlar.
Tüm İslam aleminin mübarek Ramazan bayramını kutlar, hayırlara vesile olmasını temenni ederim. Tepören köyünden sevgiler, selamlar.
Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlar. Hayırlara vesile olmasını temenni ederim. Hayırlı bayramlar.
Herkese hayırlı bayramlar. Allah bugünlere, bu aylara tekrardan ermemizi nasip etsin inşallah cümlemize. Bayrama beklerim cümleden gelebilenleri.
Hayırlı bayramlar Tepeören.
Tüm Türkiye'nin ve İslam aleminin bayramını kutlar, hayırlı bayramlar dilerim.
Hayırlı bayramlar.
Bayramlar inancın hamd ve şükür coşkusudur. Bu sebeple tüm müminlere Ramazan bayramı mübarek olsun.
Tüm İslam aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun inşallah.
İstanbul'dan herkese iyi bayramlar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Sağlıklı günler dilerim. İyi bayramlar.
Tepören Köyü sakinleri olmak üzere tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutlar, sevgi ve selam ederim.
Ramazan bayramı tüm İslam alemine mübarek olsun. Tüm Müslüman kardeşlerimize hayırlı bayramlar. Tepören köyünden saygılar.
Tüm Müslüman aleminin Ramazan bayramını kutlar, sevgiler ve saygılar sunarım.
Yaşantımızda Covid on dokuz benzeri hastalık, sıkıntı ve üzüntülerin olmadığı sağlık, sıhhat, afiyet dolu nice bayramlara erişmek dileklerimizle. Bu görüntüleri izleyen bütün dostlarımın Ramazan bayramını kutluyorum. Recai Adıyaman, yirmi üç Mayıs iki bin yirmi.
Herkesin Ramazan bayramını kutlar, hayırlara vesile olmasını temenni ederim. Allah'a emanet olun.
Almanya'dan herkese selamlar. Ramazan bayramımızı şimdiden kutlar. E, Tepören köyüne bol bol selamlar. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperim.
Merhaba dostlar. Tüm dünya insanlarının acılar ve korkular yaşadığı bu günlerin en kısa zamanda geride kalmasını temenni ediyor. Önce bu yılki Ramazan Bayramı programını gerçekleştiremediğimiz köyümüz insanlarının, sonra da tüm İslam aleminin mübarek Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.
Tepeören'e hayırlı bayramlar dilerim. Tüm Türkiye'ye hayırlı bayramlar dilerim. Hayırlı bayramlar Türkiye, hayırlı bayramlar Tepeören.
Ben Taner Erdoğan. Öncelikle kimsesizler yurdunda kalan kardeşlerimizin gözlerinden öperim. Huzur evinde kalan yaşlarımızın da ellerinden öperim. Başta ailem olmak üzere tüm Müslüman aleminin Ramazan bayramını kutlarım.